Aykırı Hocalardan herkese merhaba. Bugün Aykırı Akademi'de sizlerle birlikteyiz. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Betül Hocam bana eşlik edecek. Betül Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi çocuklar, bugünkü konumuz düzlem. Düzlem konusu basit bir konu. Hepinizin anlayabileceği şekilde çok basit bir şekilde anlatacağım size çocuklar. Şimdi konumuza geçmeden önce tahtada benim çeşitli resimlerim var. Sizler için çizdim. Şimdi bu noktada Betül Hocam sana bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Bunların yüzeylerine baktığın zaman sence farklı olan hangisi?
Hmm. Düz olmayan kalem ve balon.
Evet, çok güzel, harikasın. Şimdi yüzeylerine baktığım zaman çocuklar bir farklılık görüyorum. Bakıyorum kitabın yüzeyi düz, yapbozun yüzeyi düz, halının yüzeyi düz, pencere camı yüzeyi düz. Ancak kalem ve balona baktığım zaman yüzeylerinin düz olmadığını fark ediyorum. Şimdi bu görsellerden yola çıkarak şöyle bir tanım yapabilirim. Kitabı ele alalım. Öyle bir kitap düşünün ki başı ve sonu olmasın, kalınlığı olmasın, sonsuza kadar uzanan bir deniz gibi düşünün çocuklar. İşte biz buna düzlem diyoruz. Herhangi başı ve sonu olmayan, herhangi bir kalınlığı olmayan bütün yüzeyler bizim için düzlemdir. Ancak şöyle sorular duyuyorum sanki. Öğretmenim böyle bir şey yok ki. Evet, yok. Çünkü dünya üzerinde başı ve sonu olmayan dümdüz, uçsuz bucaksız uzunlukta bir yüzey var mı? Yok. İşte o zaman biz de diyoruz ki düzlemi tanımlamak için kendi hayatımızda var olan yüzeyi düz bazı nesneler kullanıyoruz. Kitap, yapboz, halı, pencere camı. Bunlara ne diyoruz çocuklar biz biliyorsunuz mu? Düzlem modeli diyoruz. Çünkü düzlemi tanımlayabilmemiz için bizim var olan nesneler üzerinden bunu kavramamız lazım. O yüzden düzleme örnek gösteremesek de düzlem modeline örnek gösterebiliyoruz. Kitap, yüzeyi düz ve pürüzsüz, yapboz, halı, pencere camı, bunların hepsinin yüzeyi düz ve pürüzsüz olduğu için bunlara ben düzlem modeli diyorum. Peki diğer bir kavramım da şu: düzlemsel şekil.
Düzlem modelini öğrendik. Yüzeyi dümdüz olan her şey benim için düzlem modeliydi. Peki düzlemsel şekil nedir? Çocuklar, yapbozu ele alalım. Yapboz bir düzlem modeline örnektir. Ancak yapbozu oluşturan parçaların her birine biz ne diyoruz biliyor musunuz mu? Düzlemsel şekil diyoruz. Bir düzlemi oluşturan parçaların her biridir. Diğer bir adıyla düzlem parçasıdır çocuklar. Örnek verelim. Az önce söylediğim gibi yapboz parçası bir düzlemsel şekildir. Çünkü yapbozu oluşturan parçalardan her biri ve yüzeyi düz. Kırılan bir cam parçası, düz bir yüzeyi var, düzlemsel şekil. Aynı şekilde halının üzerindeki desenler halıyı oluşturan parçalardır ve ben buna düzlemsel şekil diyorum. Banyoya girdiniz. Yerde birçok fayans var. İşte o fayansların tamamına ben düzlem modeli diyorum. Ancak o fayansların her birine ben düzlemsel şekil diyorum. Çünkü birleştiği zaman bunlar bir düzlem modeli meydana getiriyor. O zaman tekrar bir tanım yapmak istersem şöyle bir şey diyebilirim. Bir düzlemi oluşturan parçalardan her birine düzlemsel şekil derim çocuklar. Şimdi dilerseniz düzlem konusuyla ilgili örnek sorular çözelim. İlk sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bir düzlem modelidir? Soru köküne çok dikkat edin. Düzlem modelini soruyor size çocuklar. Şimdi cam parçası ne dedik? Bir düzlemi oluşturan parçaydı. Biz buna düzlemsel şekil diyorduk çocuklar. Düzlem modeli değil. Çünkü düzlemi oluşturan bir camdır, parçası değil. Elmaya bakıyorum. Zaten düzlem modeli değil. Yüzeyi düz değil. Kapı çocuklar bir düzlem modeli midir? Bakıyorum yüzeyi dümdüz, pürüzsüz. E o zaman bu nedir? Bir düzlem modelidir. D şıkkına bakalım çocuklar. Tişört. Tişörtün çocuklar aynı şekilde yüzeyi düz bir yüzeyi yoktur. Bu yüzden bu da düzlem modeli değildir. E ne oluyor o zaman cevabım? C şıkkı kapı oluyor çocuklar. Düzlem modeline örnek. İkinci sorumuza bakalım. İkinci soruda ise diyor ki hangisi düzlemsel şekildir? Soru köküne dikkat. Düzlem modelini sormuyor. Düzlemsel şekili soruyor çocuklar. Bakıyorum yapboz parçası, masa, yazı tahtası, kapı. Çocuklar dikkat ederseniz D şıkkından başlayayım. Kapı bir önceki soruda baktık bir Düzlemsel model örneğiydi. Yazı tahtası da aynı şekilde bir düzlemsel model örneğidir. Masa da aynı şekilde düzlemsel bir model örneğidir. Ancak yapboz parçası, yapboz dese bu da bir düzlem modelidir diyebiliriz. Ancak size yapbozu oluşturan parçalardan her birini diyor, parçası diyor. Buna ne diyoruz biz? Düzlemsel şekil diyoruz çocuklar. Evet, zaten cevabım burada da çıkıyor. A şıkkı düzlemsel şekil. Çocuklar, size düzlem konusu ile ilgili sorabileceği sorular zaten sınırlı. üç tane kavramım vardı. Düzlem, düzlem modeli ve düzlemsel şekil veya düzlem parçası. Çocuklar, bu üç kavramı bildiğimiz takdirde düzlem ile ilgili çıkacak soruları rahatlıkla cevaplayabiliriz. Yeter ki bu kavramları iyi öğrenelim. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki matematik konusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.